13 Nisan 2025'te Terazi burcundaki dolunay, Aslan burçlarının 3. evinde gerçekleşecek. Bu dolunay, iletişim, kısa seyahatler, eğitim, kardeşler ve yakın çevre gibi konuları etkiler. Aslan burçlarının yönetici gezegeni Venüs ise 8. evde yer alıyor. Bu da finansal meseleler, miras, borçlar, ortaklıklar ve estetik konuları gündeme getirebilir. Ayrıca, Mars'ın 12. evde olması nedeniyle gizli kalmış meseleler ve dedikodular da bu dönemde ön plana çıkabilir. Eğer Aslan burçlarının mirasla ilgili bir davası varsa, bu dolunay, karşı tarafla uzlaşarak bir çözüm bulma fırsatı sunabilir. Yani, hukuki bir süreç veya finansal meselelerde taraflar arasında anlaşma sağlanabilir. Ancak, bu dönemde estetik ameliyat gibi sağlıkla ilgili büyük değişimlerden kaçınılması tavsiye ediliyor. 8. evdeki Venüs ve 12. evin etkisi, estetik işlemleri için daha uygun bir zamanın Nisan ortalarına, özellikle 20 Nisan'a doğru olacağını gösteriyor. Bu tarihe kadar büyük değişimlerden kaçınılması daha sağlıklı olacaktır. Kısa seyahatlerle ilgili herhangi bir sorun görünmüyor. Bu dönemde rahatlıkla küçük geziler yapılabilir. Ancak, 12. evdeki etkiler nedeniyle gizli konuşmalar ve dedikodular da gündeme gelebilir. Bu dolunay, istenmeyen dedikoduların ve gizli konuşmaların sonlanmasına, ortadan kalkmasına yardımcı olabilir. Terazi burcundaki ay, aynı zamanda Spica sabit yıldızıyla kavuşum yapıyor. Spica, başarı, ödüller ve yüksek şans ile ilişkilendirilir. Bu kavuşum, Aslan burçları için hem iletişim hem de maddi konularda şans getirebilir. Dolunayın bu etkisi, Aslan burçlarının çevreleriyle olan ilişkilerinde önemli bir dönüşüm sağlayabilir. Bu dönemde, finansal meselelerde ve kişisel ilişkilerde önemli fırsatlar yakalanabilir. Yani, hem maddi hem de manevi anlamda kazançlı bir dönemde olabilirsiniz.